Akıllı Kripto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Yepyeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü, bugünkü meselemiz altcoin rallisi başlayacağı zaman güzel yükselişler yapabilecek dört adet coin inceleyeceğiz. Söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Öncelikle altcoin'lere geçmeden Bitcoin'in grafiğini incelemek istiyorum. Bitcoin yükseliyor, hala da yükselişlerine devam ediyor. Yükselişiyle beraber pazarında yeşil olmasını sağlıyor. Fakat Bitcoin'de son bir düşüş bekliyorum ben açıkçası. Yani son bir düzeltme bekliyorum. O düzeltme nereye kadar gelecek diye soracak olursanız da elli binin altına, elli, elli bin doların altına düşmeyeceğine inanıyorum. Yani bu taraflarda, bu kanalda herhangi bir bölge olabilir. Şu an elli altı bin dolardan işlem görüyor Bitcoin. Yani elli dört bin dolar, elli üç bin dolar bantları da olabilir bu. Ama elli bin doların altına düşmeyeceğini söyleyebilirim Bitcoin hakkında. O düzeltmeyi de yaptıktan sonra artık Bitcoin önüne bakmadan uzay yolculuğuna başlayacak. Bu uzay yolculuğu da bize altcoin rallisini getirecek büyük bir ihtimalle. O zaman hemen ilk altcoin'imize geçelim. İlk altcoin'imiz iki gündür videolarımda bahsettiğim Ethereum. Şimdi diyeceksiniz ki neden sadece Ethereum'u inceliyorsun? Ethereum'dan başka bir coin bilmez misin be adam? Neden Ethereum'un üstünde fazla durduğumu Mayıs ayında ve Haziran ayında anlayacaksınız arkadaşlar. Daha iki gün önce Ethereum videosunu çekerken Ethereum bu bölgelerdeydi. iki bin sekiz yüz dolar bölgesini de direnç olarak almıştık. Bir gün sonra dört yüz dolar, beş yüz dolar birden yükselerek daha o günkü çizdiğimiz yere geldi bile. Artık iki bin altı yüz iki bin sekiz yüz dolar kanalında işlem görüyor Ethereum. Bu Ethereum için bir başlangıç olarak, yeni bir başlangıç olarak görüyorum ben. Ethereum Mayıs ayının artık ilk haftalarında üç bin dolar bandına da geldikten sonra şöyle şurayı da hemen bir hedef olarak işaretleyelim. üç bin dolar bandını da aştıktan sonra artık yoluna büyük adımlarla devam edeceğine ben gönülden inanıyorum Ethereum'un. Ethereum'la birlikte diğer altcoin'ler de beraberinde yükselişlerine devam edecektir. Şu an Ethereum'un bulunduğu yer çok güzel bir yer. Kendini iyi bir bölgeye attı ve orada işlemine yatay bir şekilde devam ediyor. Ufak düzeltmeler dahi yapmadan devam ediyor bu yükselişlere.
Belki Bitcoin düşüşü gelirse, o beklediğim düşüş gelirse elli üç bin veya elli dört bin dolar civarlarında Ethereum'da hafif bir düzeltmeyle tekrardan yukarı doğru yoluna devam edecektir. İkinci coin'imiz olan neocoin. Neo'nun bende yeri çok ayrı. Çünkü ben bu işe neocoin'le başladım ve ilk kar aldığım coin'in neocoin olduğunu söyleyebilirim. Tabii Neo'nun yükselişi buna bağlı değil. Neo bundan çok çok yüksek yerlerden buralara geriledi arkadaşlar. iki bin on sekiz yılında Neo yüz altmış dolarlardan işlem görürken iki bin yirminin son aylarında ben Neo'da yirmi dolar on beş dolarlardan işlem yapıyordum. Ve iki üç ay içerisinde hızlı bir yükselişle Neo kendini çok iyi bir şekilde toparladı. Kendini şu an buradaki kanala attı ve yüz dolar bandını aşmayı hedefliyor şu an. Çin'in Ethereum'u olarak biliniyor ve Çin devleti de kripto, kripto paralarının sonuna kadar arkasında olduğunu açıkladı. Bu da Neo'yu daha da değerli yapıyor ki Neo şu an bence olması gereken değerinin çok fazla aşağısında. Mayıs ayında ralli gelirse altcoin rallisiyle beraber Neo'nun yüz otuz dolarları aşacağını ve Neo'nun önünde daha Haziran ayında bir üç nokta sıfır mainnet güncellemesi var. O güncelleme ile beraber ben Neo'nun artık yüz altmış dolarları aşıp yeni bir A T H, yeni rekorlar yapacağını düşünüyorum. Gelelim dördüncü coin'imiz olan Dent. Dent'i önceki videolarımızda bir yer vermiştik. beş aylık senaryo diye bir durum çizdik Dent için ve o grafik şu an tıkır tıkır işliyor. Dent'te herhangi bir sorun yok. yüz yirmi sıfır yok. yüz yirmi sıfır yüz yirmi şuradaki, şuradaki direncin söyledik. Dedik ki Dent'in buradaki desteğin altına düşmemesi lazım ve bu kanalda işlem yaparken çok fazla hızlı ani çıkışlar da yapmaması lazım. Ani düşüşlerin olmaması için. Dent şu an çizdiğimiz gibi yani yatay bir şekilde hareketini sürdürüyor. Şurada bir üçgen formasyonu oluşmuş. Dent şuradaki bir boy attıktan sonra yatay şekilde işlemini sürdürmüş. Üçgen kırıldıktan sonra Dent kendini tekrardan sıfır yüz yirmi dokuzlara attıktan sonra tamamlamak için Mayıs ayında diğer hedeflerine gelip çanağı tamamlayacağını düşünüyorum. Diğer coin'imiz ise vechain yani V E T. V E T de Nisan ayından sonra hızlı bir yükselen coin'lerimizden bir tanesi. tanesi. Şöyle bakacak olursak grafiğe, şurada bir çanak tamamlamaya çalışmış fakat başaramamış. Buradaki kanaldan düşüşünü buraya aktarmış ve sıfır yirmi ve sıfır on beş kanalı arasında işlem sürdürmeye devam ediyor. Ve şöyle bir çanak tamamlayıp ondan sonra cool'unu yapıp V E T'in de yukarı doğru hareketlerini yapacağını düşünüyorum arkadaşlar.
Öncelikle sıfır yirmi senti aşması gerekiyor V E T'in. Aştıktan sonra hareketlerine sıfır yirmi altı ve sıfır yirmi sent kanalı arasında yatay bir şekilde devam edip Mayıs ayının ortalarına doğru sıfır yirmi altıyı geçip artık sıfır otuz sentlere geldikten sonra iyi bir yükselişle sıfır kırk sıfır kırk beş civarlarına geleceğini düşünüyorum. Bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlamamı istediğiniz coinleri aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.